Bana böyle şişede jöle hazırlamanızı istiyorum. Tamamdır. Ah, ilk defa görüyorum. Anlaşıldı. Bakalım elimde ne var? Tam ihtiyacım olan kola. Bakın nasıl yapabilirim. Gerçekten havalı değil mi? Kola severim. Ya eller olmadan? <laughs> Eğlenceli. Oh, hey. Hayır yapma. Aa, kurtarın bizi. Ah, kendimi iyi hissetmiyorum. Ne kötü bir koku. Aa, üzgünüm, ben kendimi tutamadım. Tamam, bakalım burada ne var? Skittles. Bence bebek onu çok sevecektir. Harika, şimdi de biraz akçaağaç şurubum var. Onu da ekleyeceğim. Ne kadar tatlı olursa o kadar iyi. Kapağı kapatıyoruz ve şişeyi sallıyoruz. Aa, hayır, şurup yüzünden kapak yapıştı. Berbat. Yardım edin. <laughs> Aa, lütfen. Olmuyor. Biraz daha. Her şey yolunda mı tatlım? Aa, hayır. Bilmiyorum ne yapacağım. Aa, şurup tırnaklarıma böyle yapışmış. Harika. Allah'ım ne yapıyor?
Let's go!
Neyse, sorun değil. Asıl önemli olan bebeği doyurmak. Dondurma spreyleriyle böyle kola jölesi yapacağım. Göreceksiniz, mükemmel olacak. Büyük anne, sen ne yapıyorsun? Challenge'ımız var, uyuma. Bence bu çok fazla. Jöle, reçel veya bal almak daha iyidir. Ben bal seçeceğim. Ah bebeğim, sana geliyor tatlı yemek. Sadece bal mı? Bebeği bununla şaşırtmak mı istiyorsunuz? Aa, sen de göster bakalım. Tamam, göstereceğim. Şef de hile yapmayı biliyor. Tencereye kola dökeceğim. Ve jelibon ayıları ekleyeceğim. Ve jöle elde etmek için jelatine ihtiyacımız var. Neyse ki onu her zaman elimde tutuyorum. Şimdi geriye kalan tek şey karıştırmak ve şişeye geri dökmek. İşte böyle. Böylesi çok daha kolay olacak. Yaşasın. Jöle neredeyse hazır. Çok lezzetli görünüyor. Çok heyecanlıyım. Şişe doldu. Şimdi dondurabiliriz. Bu benim son gelişmem. Süper dondurucu. Bir an geçti ve jöle hazır. Vay be! Bravo şef. Evet biliyorum. Çok kolaydı.
Balı unutma büyük anne. Ay kesinlikle, hatırlattığın için teşekkürler. O kadar soğuk ki ben de üşüdüm. Aa, peki ne yapacağım? Ellerimi hissetmiyorum. Aa, tamamdır, ısındı. Tanrı'ya şükürler olsun. Hadi tadına bak. Vay canına, aynı anda 3 tane. Bununla başlayacağım. Çok tatlı. Merhaba ayıcık. Bana ne getirdin? Şimdi öğreneceğim. Vay canına, ballı jöle mi? Çok eğlenceli. Tatlı ve lezzetli olmuş. Fena değil. Vay canına aşkım, kola. İçinde ne var acaba? Seve seve tadına bakacağım. Aa, jöle. Ve böyle sıkıyorum. Harika görünüyor. Bayıldım. Hoşuma gitti. Çok güzel. Teşekkürler şef. Başka ne kaldı? Aa, ablacığım. Ablamın jölesi. Vay canına. Aa, içinde şeker var sanki. Ne kadar güzel. Aman tanrım, inanılmaz bir şey. Bu yediğim en iyi jöle. Kesinlikle ablam kazandı. Ya nasıl böyle olabilir? Evet, teşekkürler bebeğim. Sıradaki yemek waffle'lar. Ah, mükemmel seçim. Ne? Ah, anladım. Onları nasıl yapacağımı bilmiyorum ama. Pekala, tamam. Gofretlerin içi böyle hamur yapmak gerekiyor. Un aldık, yumurta ve tereyağı almanız gerekiyor. İşte böyle. Şimdi şeker ve süt ekleyeceğim. Harika. Tamam. Çırpma telim nerede? Burada. Şimdi büyük annem harikalar gösterecek. O kadar çabuk yapacağım ki şaşıracaksınız. Aman tanrım büyük anne, korkutuyorsun biraz. Tamam, neyse benim sıram. Karıştırıcıyla çırpmak daha kolay değil mi? Gücümüzü topluyoruz ve hayal gücünü göstermek için kendimizi hazırlıyoruz. Harika bir fikrim var. Bence bebek bunu çok sevecektir. Rengarenk waffle'lar yapacağım. Yapabilirsiniz ama benimki daha iyi olacak. Aa evet, bildim. Neden bu kadar gerginsiniz? Sadece Nutella ekleyebilirsiniz ve zafer cebinizde olacak. Ama bunu size söylemeyeceğim. Büyükannem ve şef yemekte iyi olabilir ama Nutella'dan daha iyi bir şey olamaz tabii ki. Baksanıza çok iyi. Mükemmel. Tadına bakalım. Ah, bu çok lezzetli.
Peki ya bebek? Böyle yapamazsın. Aa, evet haklısın ama sorun değil. Şimdi tekrar yapacağım. Bak onu bir daha yemeyeceksin. Büyükannenin her şeyi kontrol altında tutması iyi bir şey. Ah ne kadar güzel kokuyor. Tamamdır. Şimdi bir tane daha. Benim waffle'ım çok daha güzel. Buna ne dersiniz? Büyükannenin yemeği daha lezzetli olacak. Aa, bu ne böyle? Çok lezzetli waffle'lar, duramıyorum. Aman tanrım. Ne? Ne bakıyorsunuz? Aslında challenge'imiz var. Ya ben ne yaptım ki? Neyse tamam pekala kızmayın. Şimdi yapacağım waffle. Ah, ama hamur nerede? Kahretsin bitmiş ya, nasıl oldu böyle? Peki ben ne yapacağım? Ah buldum. Çantamda bir yerde noodle vardı. Harika, ondan bir waffle yapacağım. Sadece sıcak suya dökeceğim. Ve biraz bekleyeceğim. Noodle hazır. Harika. Gerisini waffle makinesi yapacak. Tamamdır. Ben de bu fazlalığı bitireceğim. Bu çok lezzetli. Ya ne kadar yiyebilir. Neyse. Mükemmel waffle'larım hazır. Bu harika oldu. Onu ikiye böleceğim. Gökkuşağı gibi olsun. Ve bulutlar da yapacağım tabii ki kremadan. Harika. Pasta süsü de ekledik. Aa, çok güzel. Gerçekten güzel olmuş. Ama büyük annenin başarıları da var. Baskin Robbins dondurması, çilek ve pudra şeker. Harika olacak. Ekledik mi? Hazır. Bebek kesinlikle çok sevecek. İlginç. Büyük annem çok iyi. Ama ben de uğraştım. Bunu waffle'a dönüştürdüm. Üzerine peynir serpeceğim.
Uh-oh.
Oh hayır. Hapşu. Oh, abartmışım. Her şey yolunda mı? Her tarafın kirlendi. Dikkatli olmalısın. Hadi ama. Temizledim işte bakın. Aa, ellerimi de yalayacağım işte. Çok lezzetli. Terbiyesiz çocuk. Denemek ister misiniz? Hayır, teşekkürler. Pekala. Aa, bu ne? Noodle waffle'ı mı? Ne kadar sıra dışı, merak ediyorum. Hiç böyle bir şey yemedim. Çıtır çıtır ama lezzetli değil. Kabus. Ben böyle bir şey yemeyeceğim. Of ya. Vay be, gökkuşağı waffle'ları. Güzellik, eğlenceli. Tadı da hoşuma gitti.
Muhteşem. Vay be, dondurmalı waffle'lar mı? Mükemmel kombinasyon. Ayrıca çilek de var. Ağzım sulandı. Aman tanrım, bu inanılmaz derecede lezzetli. Ben daha fazlasını istiyorum. Büyük anne, %100 sen kazandın. Vay be.
Değil. İşimi seviyorum. Tüm gün oturabilirim ya da katanaya savaşı öğrenebilirim. Ninja kaplumbağası gibi olacağım. İyi günler, sizi muayeneye geldim. Önce çantada ne olduğunu gösterin. Hayır, böyle doktorlara ihtiyacımız yok. O yüzden gidin. Yine de muayene etmem gerekiyor. Tamam, eğer beni hapishaneye bırakmıyorsanız sizi kontrol etmem gerekecek. Bu lavmanla. Pantolonunuzu çıkarın. Hayır, mahkumu kontrol etseniz iyi olur. Hasta gibi görünüyor. İşte burada, bakın ona. Ne? Aa, evet, karnım çok ağrıyor. Görünüşe göre gerçekten hasta, sizi rahatsız etmeyeceğim. Lavman kişiseldir. Bak Andy, sana dostunu getirdim. Umarım hiçbir şeyi karıştırmamışımdır. Nasıl peki? Bu senin arkadaşın değil mi? Dostum mu? Hayır, bu bir kedi. Arkadaşım bu değil. Tamam, sanırım biraz karıştırdım. Ama endişelenme, tekrar geleceğim. Geleceksin ama şimdi gitmelisin. Kedilere alerjim var. Korkma, tam gereken ilaca sahip bir şırıngam var. Şimdi sana bir iğne yapacağım ve hiçbir alerji korkutamaz bizi. İğneye gerek yok. Kediyi takip et. Yoksa şimdi bizi ele verecek. Ben başımın çaresine bakarım. Şimdi lezzetli bir öğle yemeğim olacak. Bu kedi nereden geldi? Binaya nasıl girdi? Sorun değil. Kedicik, üzgünüm ama seni kovmam gerekecek. Git buradan. Ay ay, sanırım fark edildik. Polis hanım uyanmadan önce gitmeliyiz. Önemli olan bir dahaki sefere kostümümü değiştirmem. Merhaba, temizlemeye geldim. Bırakın geçeyim. Hayır, önce sizi iyice aramam gerekiyor. Belki kendinize tehlikeli ve yasa dışı bir şey taşıyacaksınız. Ben sadece temizlikçiyim.
Çikolata ister misiniz? Bende var. Vay be, çok teşekkür ederim ama çikolatanın benim işimden daha önemli olduğunu düşünmeyin bile. Kovanın içinde ne olduğunu gösterin. Kovada mı? Orada hiçbir şey yok. Kahvesini yapacağım kesinlikle. Ne istiyorsunuz ya? Sizin gibi 10 tane evim var. O yüzden beni temizlemekten alıkoymayın. Neler oluyor? Pekala gidin. En azından daha temiz olacak. Andy arkadaşını getirdim. Üçünü de buldum. Üçünü de. Ama o sadece bir tane. Olamaz. 3 tane Japon balığı buldum. Balık mı? Kim balığa dostum diye bir isim verir ki? Bu o değil dostum. Sessiz ol, polis geliyor. Balıkları sakla. Gizlemek mi? Onlara ne yapacağım? Onları nereye götüreyim? Ne? Kesinlikle tuvalet. Orada su var. Bu da balıkların güvende olacağını anlamına geliyor. Umarım hiçbir şey şüphelemez. Neler oluyor? Neden tüm su yerde? Neden buraya geldiniz? Benim tuvalete gitmem gerek. Ay, o zaman burayı hemen terk ediyoruz. Umarım Jane dostumu bulabilir. Onsuz kendimi çok kötü hissediyorum. Köpeğimi çok özledim. Umarım iyidir. Merhaba, benim adım Jerry. Ben de tekniği kontrol etmeye geldim. İşte çantam, kontrol edin. Her şey yolunda görünüyor. Sizi içeri alabilirim. Geçin. Yine de dur. Öncelikle sandalyeye bakabilir misiniz? Kırıldı. Oturamıyorum bile. Sandalye mi? Evet, oluyor böyle şeyler. Çok kolay. Sade bant gerekiyor. Bant mı? Evet. Geçin. Yine en ucuz ustanı çağırdılar. İçeri gelin. Burada ışıkla bir sorunumuz var. Bu ampulü takabilir misiniz lütfen? Tabii, bu benim için basit bir şey.
Okay.
Şimdi Andy'ye ulaşmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor. Tabii ya. Bunu yapmak için tek yapmam gereken duvara kocaman bir delik açmak. Sanırım bir çekiç bana yardımcı olacak. Evet, hapishanedeki duvarlar diğerlerinden daha sağlam. Ama sorun değil, hala matkapım var. Bu da ne ya? Görünüşe göre aşırı önlemlere başvurmamız gerekecek. Şimdi kesinlikle işe yarayacak. Orada neler oluyor? Merak etmeyin, sadece ampul takmam gerekiyor. Sonunda Andy dostunu görecek. Arkadaşım nerede? Kesinlikle böyle bir deliğe sığamayacak. Ne? O bir sıçan.
What?
Neler oldu? Duvardan fare geliyor mu?
Çok geç olmadan gitmeliyim. İyi akşamlar. Tehlikeli bir suçluyu yakaladım. Bu hırsız gelincik. Onu kapatmalıyız. Vay be, uzun zamandır herkes onu yakalamaya çalıştı. İçeri gelin, mahpus orada. Muzum nerede? Ne oluyor orada? Jane, dostumu mu getirdin? Evet, işte burada. Arkadaşını gördüğüne sevindin mi? Arkadaşım mı? Ama bu gelincik. Onlar ürpetici. Bu benim dostum değil. Bundan bıktım artık. Zavallı ben, zavallı küçük hayvanlar. Pekala, burada neler oluyor? Bir dakika. Sen polis değilsin. Size gereken önlemleri uygulamak zorundayım.
What?
Hey, silahları nerede? Bu gelincik işinin ustası galiba. Bu ne? Bu çirkin. Gitmeliyiz. Özür dileriz ama zamanımız yok. Kıpırdamayın. Yine de size yetişeceğim. Hayır, yakalayamazsın. İzin vermeyeceğim. Biliyor musun ne var? Bunun için seni beslemeyeceğim. İşte muz. Tüm gün bunu yiyeceksin. Afiyet olsun. Bırakın geçeyim. Mahkuma yiyecek getirdim. Umarım içeride hayvan yoktur. Çünkü son zamanlarda birisi gelincik getirmişti. Siz ne diyorsunuz? Yiyecekler hayvan nasıl olabilir? Bu yanlış. Aynen. Kendime kanat alabilir miyim? Çok açım. Tabii ki. Afiyet olsun. Teşekkürler. Sonunda ben de düzgün bir şekilde yiyebilirim.
What?
Tamam. Tüyler nereden? Sanırım anladım. Andy, benim Jane. Dostunu getirdim. Gerçekten mi? Sonunda beklemekten bıktım artık. 12 saat boyunca takip ettim. Ne kadar hızlı ve çevik arkadaşım var. Bu benim dostum değil. Bu bir tavşan. Ya benimki? Sessiz ol, polis geliyor. Her şeyi anladım. Bu yine sizsiniz ve yine hayvanlarla. Ne? Hangi hayvanlar? Kapağın altında. Ne? Hayır. Orada kimse yok. Kanıtlayamazsınız. Olamaz. İçinde kesinlikle bir hayvan var. Dün kendim gördüm. Görüyor musunuz? Kimse yok. Size öyle gelmiştir. Öyle mi? Hayır. Onu bulacağım. Onu bir yerlere sakladığını biliyorum. Neyi kastediyorsunuz? Ben hiçbir şey görmedim. Sadece beslendim. Ne kadar iyi bir tavşan. Şapkanın altına atlayabildi.
Kıpırdamayın. Nereye gidiyorsunuz?
No!
Anlarsınız işte ben Andy'nin görmeye geldim ve onun eşiyim. Küçük bir çocuğumuz var. Girebilir miyim?
Wow!
Sadece bebek babasını çok özledi. Bebek mi? Tabii gelin. Andy ailesi hakkında hiçbir şey söylemedi. Andy merhaba, yine benim. Ve sanırım bu sefer arkadaşını getirdim. Neden ilk başta dostum bir köpek olduğunu söylemedin? Dostum sonunda sen benimsin. Nasıl da özledim seni. Onu buraya ver. Şimdi şişman, bu yüzden parmaklardan geçmiyor. Ay yakala onu, kaçıyor. Sosislere bayılırım. Yine ne oldu? Polis neden hayvanat bahçesine dönüştü? Hey köpek, nereye gidiyorsun? Aa, öldürüyorlar, yardım, saldırıya uğradım. Bu Andy'yi serbest bırakmak için bir şans gibi. Anahtarlar da tam burada. Beni dışarı çıkabilir misin? Evet, şimdi özgür olacaksın. Sadece ihtiyacım olan anahtarı bulmak.
Oh no!
Sanırım bu hayvanı nasıl sakinleştireceğimi biliyorum. Sos ister misin? İstediğini biliyordum. Şimdi gidelim. Sen de hapse gireceksin. Vay vay, burada ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey, sadece duruyorum. Dostum, artık sahibinin yanında olacaksın. Gerçi birlikte oturmanız gerekecek. Yaşasın dostum, sonunda birlikteyiz. Ben de eve gidebilirim. Hayır, son zamanlarda hapishaneyi hayvanat bahçesine dönüştürmeyi başardım. Bunun için de biraz hapse girmen iyi olur. Şimdi kesinlikle üzülmeyeceksiniz. Ben de yemeğe gidiyorum. Ama birlikteyiz bari. İlk turda kokteyl istiyorum.
What?
Tamamdır. Tamam, yaparım.
Okay.
Sıvılarla sık sık çalışıyorum. Sanırım başarabilirim. Pekala, başlama zamanı. Konilerime daha fazla ihtiyacım olacağını biliyordum. Ben en gerçek sodayı yapacağım. Soda içeren herhangi bir kokteylin çok çirkin olduğunu biliyorum. Ama Kate'in çeşitli komik suratları nasıl eğlendireceğini görmek istiyorum. Biraz lezzetli olabilmem için meyve suyu ve şurup ekleyeceğim. Kokteyli bir dilim limon ve bir nane dalıyla süsleyebiliriz.
Harika oldu. Neden bakıyorsun öyle? Senin de yemek yapmana başlaman lazım.
Kolayca. Herkesin kesinlikle sevdiği malzemelerden bir kokteyl yapacağım. Kokteylimin temeli kola olacak. İçinde daha fazla gaz olması için onu iyice sallayacağım. Aa, sanırım biraz abartmışım.
He, bunların hepsi fiziki bilmediğin için oluyor.
Bu hiç komik değil. Neredeyse hiç kolam kalmadı. Tamam, bunun yeterli olacağını umacağım. Bardaktaki boş yeri krem şantiyle dolduracağım. Kola ve krema kombinasyonunu çok seviyorum. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Ayrıca kokteyli farklı lezzetlerle süslemek de harika olacak. Belki de en sevdiğim jelibon ayılarla başlayacağım.
Eğlenceli görünüyor.
Bunların hepsi kokteyl falan değil. Bu bir saçmalık. Şimdi size gerçek kokteylin nasıl olması gerektiğini göstereceğim. Önce buzdan güzel bir top yapmam gerekiyor. Bunun gerçekleşmesi için özel bir teknikler var. Bunlar sadece ucuz numaralar. Başka bir şey yapacağım. Aklıma harika bir fikir geldi. O büyük ve çok lezzetli. Buna ek olarak onu sadece en sevdiğim renkli şeylerle süsleyeceğim.
Gerçekten lezzetli çıktı.
Benimki daha da iyi olacak. Buz topu hazır. O zaman onu bardağa atabiliriz. Sonra kola oraya gidiyor. Bu herkesin en sevdiği bir içecek. Ama hepsi bu kadar değil. En pahalı restorandaki gibi buharlı bir kokteyl yapacağım. Kokteylimi plaj şemsiyesiyle süsleyeceğim. Bakın ne kadar güzel oldu.
Sanırım içeceğim daha hava görünüyor.
Ben benimkini daha çok seviyorum. Ama şimdi onu nasıl kaldıracağım? Umarım başarabilirim. Hadi hadi. Ay! Yüzüme bir kokteyl çarptı. Bu neydi ya? Bunun hoş olduğunu söyleyemem.
What? Okay.
Ama itiraf etmeliyim ki bu çok lezzetli. Harika. Diğer kokteylleri de denemek istiyorum.
Buna bayılacaksın.
Vay canına. Tüm kokteyller çok sıra dışı görünüyor. Umarım sadece güzel değil, aynı zamanda çok lezzetliler.
Dok.
Ay bu ne böyle berbat bir şey.
<laughs> Bence harika ve çok komik.
Doktor bugün kesinlikle kazanmayacak. Ama Suzy ilginç bir şeyler hazırladı. Görünüşe göre buz toplarını çekiçle kırmalıyım. Ve şimdi tadına bakabilirim. Kola. Müthiş olmuş. Evet biliyorum. Kazanan. 1, 2, 3. Suzy. Tebrikler. Bugün sen kazandın. Teşekkürler Kate. Senin için özel olarak uğraştım.
Bu turda benim için böyle güzel bir kek yapın. Bunu yapabilirim.
Kek mi? Tamam, deneyebilirim.
Ben de kekleri çok severim. Gerçekten onu pişirmeyi de deneyeceğim. Öyleyse hadi bakalım.
Nereden başlasam? Hayır, hamura ihtiyacım olmayacak. Onunla nasıl çalışacağımı zaten bilmiyorum. Kimyasal reçeteyle kek yapacağım. Her ihtimale karşı gözlük takacağım. Sonra iki tüpten sıvıları karıştıracağım. Bakın şimdi bir mucize olacak. Hazır. Bakalım bunun ne kadar lezzetli olduğunu öğreneceğiz. Sen de bana kola versene, ona da ihtiyacım olacak. En büyük şişeyi doldurması gerekiyor. Ve hepsi bu kadar değil. Buna sihirli bir sıvı ekleyeceğim. Şimdi ne olacak bakın. Yaşasın. İşe yaradı. Kola tadında köpüğüm oldu. O benim kekime mükemmel bir katkı olacak. Harika. Şimdi süreceğim. Harika oldu. Ama hepsi bu kadar değil. Biraz siyah toz gereksiz olmayacak. Sonra sıradan bir kek en gerçek sanat eserine dönüşecek. İşte bu.
Bu berbat bir şey. Hayır, sanırım daha klasik bir tarifle kek yapacağım. Kola bitti maalesef ama. Yine de bu benim işime yarayabilir. Kavanozun üst kısmından kurtulmalıyım. İşte sihir zamanı. Tadam! Şişe gerçekten mükemmel oldu. İçine mümkün olduğunca gelecekteki bisküvileri dolduracağım. Harika. Şimdi ise kekimi mikrodalgaya konması gerekiyor. Geriye kalan tek şey beklemek. En önemlisi doğru olan dereceyi açmak. <laughs> Tatlı bir kekler için her şey hazır. Sadece onları güzelce süslemek gerekiyor. Ve neden tabii ki krema olmasın? Mükemmel ve çok lezzetli bir şey. Ama sadece bir renkli krema çok sıkıcı oluyor. O yüzden rengarenk bir şey yapacağım. Önce sarı. Böyleyse güzel bir tatlı şey olacak. Harika oldu. Sadece üzerine böyle gri bir şey çizeceğim. Ve gerçek bir çiçek olacak. Baksanıza. Ve ortasında gülümseyen bir yüz. <gasps> Bu arada benim kekim de hazır. Onu fırından çıkarmanın zamanı geldi. İşte bu. Bakın ne kadar güzel bir şey oldu. Onu çikolatalı krema ile süsleyeceğim. Ama hepsi bu kadar değil. Neden biraz Haribo jelibon arasına eklemiyoruz?
Güzel görünmesi için rengarenk hayalar koymalıyım. Böylesi daha güzel. Ve kola gibi görsensin diye kekim. Onun içine bir pipet koyacağım. Harika bir tasarım ortaya çıktı. Kate, hadi seç. Nereden başlasam? Sanırım ben bir kola ile başlayacağım. Ay ben ne yapıyorum? Bu bir kek. Bir kaşıkla yenmesi gerekiyor. Bakalım. İlginç görünüyor. Ay leziz. Ben çok sevdim. Evet. Ama Dog ne yaptı bakalım? İlginç bir şey görünüyor. Ama pek iştah açıcı görünmüyor. Umarım en azından zehirli değil. Ondan böyle bir şey bekleyebilirim. Ay iğrenç. Evet, bunu yemek imkansız. Neden benimle dalga geçiyorsun? Vay be, Suzy yine sıra dışı bir şey yaptın. Daha önce hiç böyle güzel kekler görmemiştim. Umarım tadı da aynı derecede güzeldir. Bu harika bir şey. Bu çok lezzetli. Sadece duramıyorum. Tüm kekleri bir kere de yemek istiyorum. Müthiş. Tam istediğim gibi. Suzy, bir sonraki zaferin için tebrikler.
Evet, yaşasın. Tüm hayatımı atıştırmalıklara boşuna harcamadım.
Bu haksızlık, ben kazanmalıydım.